Genç kızı güpegündüz kaçırdılar, talihsiz kızdan geriye marketten aldıkları ve çantası kaldı. Olay Bursa'nın Yıldırım ilçesinde meydana geldi. Mahalleye yeni taşınan 20 yaşlarında genç kız alışveriş yapmak için markete gitti. Eve dönerken önünü kesen kişiler kızı yaka paça otomobile bindirmeye çalıştı. Otomobilin sağ kapısından zorla bindirilen kız sol kapıdan kaçmak istedi. Kızın ineceğini fark eden sürücü de hızla hareket ederek kızın inmesini engelledi. Kızın çığlıklarını duyan sokaktaki vatandaşlar inene kadar otomobil mahalleden hızla uzaklaştı. Yaşanan bu kargaşa ise bir vatandaş tarafından saniye saniye cep telefonuyla kaydedildi. Kızdan geriye sadece marketten aldıkları ve çantası kaldı. Yaşanan olayın ardından polise yapılan ihbarlar sonucu ekipler kızın da içinde bulunduğu otomobili Kütahya sınırında durdurdu. Otomobilin içindeki iki kişi gözaltına alınırken genç kız da koruma altına alındı. Genç kızın fuhuş çetesinin elinden kaçtığı, yeni bir hayat kurmaya çalıştığı iddia edildi.